Roblox'ta Epic Mini Games ve Epic Mini Games'te oyunu kazanmaya çalışacağız. Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Birazcık eski bir karakterim bu benim. Artık buna video devam edeceğim. Bacon'a benziyor. Çünkü Bacon. Lazer tek oynuyorlar. Çok sıkıcı. Evet arkadaşlar, bugün birinci olacağız. Bunlar ne la? Böyle şeyler gelmiş. Benim bu, bu- ben de bu peti çok almak istiyorum. Çok umurumda. Bak, ooo, bu çok iyi. Şeyim olsa keşke. Penguen olsa da az. Var mı la penguen? Aa, penguen mutlar için. Premium. Evet arkadaşlar, bugün videomuzda dediğim gibi birinci olmaya çalışacağız. Bu tip ne ablacığım? Altı sanki çöp, çöp poşeti. Üstünde sen e, poşet yapıştırmışsın. Çanta desem çanta senden ayrı oynuyor be. Çanta senden ayrı aynı aynı anda oynuyor ya. Çanta onu aynı anda oynuyor arkadaşlar ya. Kadının umurunda bile değil be. Ne? He, ışıklardan kaçacağız. Hmm. Birinci olacağım lan ben bunda. Hayırsız evlat da. Wee. Like, bir tane like atın arkadaşlar. Bir tane like demektir benim için her şeydir. Bak, bak, ipucu vermeyi unutma aga. Yoksa çok fena sinirlenirim. Oh! Ha, böyleyiz değil mi? Hayır ya. Ben saymam aga. Ben saymam. Ben saymam. Bana ne, bana ne, ben saymam. Ben saymıyorum arkadaşlar. Ben saymıyorum. Ben saymam. Ne yapalım arkadaşlar ya? Ben bilmiyorum ki, oyunu uzun zamandır girmiyorum. Oyunu oynuyordum da alışmadım asla. Çok sinirliyim. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz ve Minecraft'ta yeşile dokunursak video biter. Bunu Minecraft diye yapın. Oha, inanamıyorum. Burada buradan geçmeliyim arkadaşlar. Buradan böyle geçmeliyim. Yeşile dokunmamalıyım. Hayır. Hayır, dokunmadım. Arkadaşlar, ne yapacağım? Burada çaresiz kaldım. Like atıp abone olup beni buraya ışınlayabilirsiniz. Şu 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 ışınlanma. Şu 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 şu. Şu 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 ışınlanma. Şu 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 şu. Evet arkadaşlar, siz like attığınız için ulaştım ve ende geldim ve and bitiriyorum. Şu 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 şu. Ende bitirdim arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Like ve abone olmayı unutmayın. Yeah, nasıl güzel.
Ne saçma şey. Aa, neyse, bunu biliyorum. Bunda hayatta kalıyorum bazen. Bazen ama. Nereye doğru dönüyorsun kardeş? Allah. Ben burada duracağım. Ben burayı istiyorum. Arkadaşlar bu oyunun taktiğini... Lan lan lan. Adamlar ölüyor. Nasıl bir şey bu? Ya. Nereden gidiyoruz? Buradan. Çok kolay. Evet arkadaşlar. Benden prosu yok bu dünyada. Hayır hayır. Ne alaka? Ama ben saymam arkadaşlar. Ben bir daha saymam. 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 Bana ne, bana ne? Çocuk şanssız, interneti kötü. Ne zıplıyor ya? Yalnız zor. Bekleyin lan beni. Çok fena bir şey yapacağım. En fazla ne yapabilirim ki? Sadece kazanabilirim. Ördekçik beni takip ediyor. Ördek. Örkeke. Of ördek ya. Evet arkadaşlar, burada da videonun sonuna şaka şaka. Videonun sonuna gelmiyoruz. Uf, kaptan benim. Kaptanınıza el sallayın. Şunları bir şuraya alıyorum. Allah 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 Allah. Sıkın. Haydi olun. Saklan. Aa, öber. Geber. Geber. Lan adam.
Yatıyor,
Öldüm. Öldürdüm onları.
Bayağı indir kaldır, kaç kere terledim, su içinde kaldım. Seni gece de o koltukları sileceğiz.
Öldürdüm. Onun.
İçeride bir koku var, hissediyor musun?
Anlamıyorum. Ne?
Ayak kokusu gibi.
Ayak kokusu mu?
Ha,
Ya.
Kim kokuyor?
ben bilmiyorum.
Hangi içeride?
İçeri girince salona dışarıdan ayak kokusu geliyor böyle.
Ha. Ha. Ayakkabılar var, onlardan da bilemem.
Öyle değil işte.
Evet arkadaşlar, bu oyun en zorundan ya.
Ne bileyim ya.
Nasıl olmuş? Nasıl olmuş?
Oyun şans oyunu. Ben yapamıyorum.
İçerisi
Yapamıyorum.
hepsini sildim. Kaldır indir, kaldır indir.
İndirmemiş. Sabah tertemiz ya. Bak sabah tertemiz.
Bu tozu görseydin yerden çıkan tozu.
Ne yapayım ya?
Bak şuraya gireceğim.
Tabii senin için temizlik. Basit yapmadığın için.
Buradan gideceğiz arkadaşlar. Yanlış yere girdim. Burası arkadaşlar. Buradan ben hangisini seçmiştim, bunu mu? Yine aynı yer. Bu sefer bunu seçeceğim. Da banyoymuş ya. Bu taraf. Ya yanlış taraf hep. Yanlış yere giriyorum hep. Bura değil mi? Bura. Bura. Nasıl bulacağım oğlum, ben bulamıyorum ki. Bunlardan birisinde. Hayır ya. Bana ne, ben saymam bana ne. Bana ne, ben saymıyorum. Bana ne, ben saymıyorum arkadaş. Bir kez bile birinci olamadım. Bu sefer birinci benim. Bu sefer kazanacağım arkadaşlar. Siz like atıp abone olursunuz tabii ki de kazanacağım. Ha bu.
Ay. Adam temizlikten bile anlamıyor.
Olsun kafam takıldı. Niye ayak kokuyor burası? Niye ayak kokuyor?
Hayır, ne yaptım ben?
Keseceğim.
Allah. Evet geçtim. Biraz olsa da onunla bazılarını, bazı kişileri geçtim. Öyle geçebileceğini mi sanıyorsun beni? Tamam. Evet. Kazandım, bir kere olsa öyle kazandım arkadaşlar. Kazandım, kazandım, kazandım. Kazandım. Su. Hani ben? Bak şuradayım. Su. Su. Su, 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 su. Arkadaşlar son bir maça daha son bir yarışmaya daha gidelim, sonra gidelim. Değil mi? Ben buna seçilmek istiyorum. İnşallah seçilirim. Amin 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 amin. Hee, çok güzel. Ben de bineceğim. Ben de bineceğim. Çok güzel. Hayır, geç kaçırma beni. Çok güzel. Ben derim. Ben derim. Ben derim. Neden ben derim? Bilmiyorum arkadaşlar. Bak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Öleceğim. Öleceğim. Ay ay ay. Ben. Arkadaşlar bu videonun sonuna geliyoruz. Bugün çok fena bir noobluk gösterdim. Çok özür dilerim arkadaşlar. Görüşürüz. Ben evde birazcık ağlayacağım. Görüşürüz. Bilo.